Ahlaki çöküntü. Nasıl? Bayram Ali Öngem buraya da. Tamam, ahlaki çöküntü. Abim Fatih devrinde bir adam bir şey verecek. Bir kese altın e, zekat verecek. Tamam mı? İstanbul'da üç ay arıyor. Bir kese altın zekat verecek bak. Tamam. Ey Müslüman kardeşim, bu sana olan zekatımdır. Kardeş ben zekatımı falancaya verdim. Şuna sor diyor. Gidiyor. La bir kese altın zekat. La kardeş yok diyor. Şuna sor. E benim ihtiyacım yok. Buna sor. Şuna sor. Buna sor. Buna sor. Herif üç ay arıyor. İstanbul'da bir kese altın verecek adam bulamıyor. Tamam. En sonunda gidiyor. Bak en sonunda gidiyor. Bu Yeniçeri Kışlası'nın karşısına, tamam mı abim, oraya bir kese altını asıyor. Ey Müslüman kardeşim, bu benim sana olan zekatımdır. La üç ay aradım seni bulamadım. Al anayın ak sütü gibi helaldir diyor. üç ayda orada sallanıyor bir kese altın. üç ay sonra Müslümanın birisi alıyor gidiyor. Bak ihtiyacı yok abim, kimsenin ihtiyacı yok, almıyor. Şimdi cebinde İstanbul'da bir kese altın olduğunu bilseler, ne bir kese altını la? Bazı yerlerde bir yüz lira olduğunu bilseler vallahi yüz metre yürüyemezsin değil mi? Sadaka taşları vardı mesela burada. Osmanlı'da sadaka taşları hiç duydunuz mu? Caminin girişine konulurdu bunlar sabah namazına giderken. Bak sabah namazına giderken, özellikle sabah namazı. Niye? Abim iyiliği yaparken tamam mı, biraz görünmez olmakta fayda vardır. Böyle göstere göstere değil, tamam mı? Böyle atlandıra atlandıra değil. Böyle ibadetin gizlisi makbuldür derler ya. Sabah namazına giderken hafif biraz alacakaranlık olur ya. Sadaka taşları vardır. Oraya atarsın bir altın, iki altın, bir külçe, bir şey neyse artık tamam sikke. Girersin namazına. Sağ elin verdiğinde sol el görmeyecek diyor. Bak tamam. Sadaka taşları böyleydi. Sonra bu sadaka taşları büyümeye başladı. Niye? Atan çok, alan yok. Daha büyük küp gibisini koydular. La millet dışına atmaya başladı. Daha büyük küp böyle harar gibisini koydular. Millet artık dışına atıyor. Bir tane Yahudi delirmiş. Dini imanı ne? Para. Tring dolar çıkıyor, tamam mı?
Para size ne lazım? Para ehline lazım.
Caminin oralarda pıtı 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 böyle gezeliyor, tamam mı? Bir gün sabahın erken saatlerinde ezan okunmasına yirmi yirmi beş dakika falan var sabah ezanına. Bir Müslüman geliyor böyle mahcup pıtı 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 geliyor. Geliyor altınların yanına yaklaşıyor, elini uzatıyor, şöyle mahcup geriye dönüyor. Etrafına bakınıyor. Kimse yok, tamam mı? Oradan eğiliyor. Bir, iki, üç altın. Yahu binlerce altın var, üç altın alıyor, kesesine koyuyor. Şuraya köşeye soktuktan sonra tam dönerken Yahudi yakalıyor bunu. Lan diyor, manyak, gel buraya diyor. Binlerce altın var. Alsana hepsini. Ben de sana yardım ederim. Vallahi kimse yok ortada diyor. Gel alalım hepsini deyince Müslüman mahcup yok diyor. İşlerim bozuldu. Buradan aldım işlerimi düzeltip buraya tekrar borcumu geri ödeyeceğim. Benim fazlasına ihtiyacım yok. Üç altın benim işimi görür diyor. Bak tok gözlülüğü görüyor musun? Gidiyor. Tamam. Yahudi şaşkın. Hemen imam geliyor böyle. İmam pst, gel bakalım buraya diyor. İmam radarına yakalanır. İmam orayı gözler, bakar ne var ne yok bakar. Tamam gel bakalım diyor. Yahudi diyor ki ya diyor sizin nasıl bir dininiz var la, kurban olduğumu diyor. Bu adam ne kadar bu kadar tok gözlü diyor. Niye almıyor onu diyor. İhtiyacı yok diyor.
İhtiyacı olduğu kadarını aldı diyor. İşleri düzelsin oraya gerisini getirir yatar diyor. Yahudi diyor ki bana diyor anlat şu dininizi. Onun Müslüman olduğuna dair rivayetler vardır. Sonra ilerleyen süreçte buradan sonra sadaka taşları ne oldu biliyor musunuz? Atan azaldı, alan çoğaldı. Bir zaman sonra kimse atmıyor, herkes alıyor. Ekonomi bozuk. Tamam. Daha sonrasında ileride kimse atmamaya başladı. Tamam. Hiç altın kalmadı, bitti, tükendi. Şimdi o sadaka taşlarını bile çaldılar. Sattılar oraya buraya. Yani bak ahlaki çöküntü geldi.